Merhaba arkadaşlar, ben Seval Bulut. Bugün ruh sağlığı dersimizin şimdi kaçıncı haftası oldu bilmiyorum. Ama konu başlığımızı söyleyebilirim. Birazcık konu başlığımız da uzun. Sosyal hizmette çözüm odaklı kısa süreli terapinin kullanımı, çözüm odaklı kısa süreli terapiye dayalı grup çalışmasının sosyal hizmet öğrencilerinin sosyal kaygı düzeylerine etkisi. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Sosyal hizmet öğrencileri üzerine bir makale yazılıyor. Bu makalenin grup çalışması yapılıyor. Burada da kaygı düzeylerini ölçmek hedeflenmiş. Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle kısa bir tanım yapmamız gerekiyor. Literatür tanımlarına değineceğiz. Bakalım ne gibi notlar almışız, neler not düşmüşüz, beraber inceleyelim. Doğamız gereği birçok insanla iç içeyiz. İstesek de istemesek de. Çünkü bu bizim sosyal etkileşimin bir parçası ve ister istemez kurduğumuz ilişkilerde bizi üzen olaylar oluyor, meydana geliyor ve bunlar üzerinden de etkileniyoruz. Ruhsal sağlığımız bazen çok kötü durumlara da gelebiliyor. Sosyal etkileşimle ilgili yaşanan problemlerin kaynağına baktığımızda sosyal kaygı, yani bireyin sosyal anksiyetesi, yani sosyal fobisinin olması büyük bir etki yaratıyor. Sosyal kaygı kavramına baktığımızda bireyin veya bireyin başkalarıyla kendisinin inceleyebileceğini, ondan sonra herhangi bir bağlam veya ortamda bir veya birden fazla sosyal ve performans içeren duruma yönelik beslediği korku olarak tanımlanabilir. Sosyal kaygısı, yani sosyal fobisi olan bireyler güçlü bir şekilde başkaları tarafından nasıl söyleyeyim, yargılanma korkusu içindedirler. Sürekli ben bir şey söylesem beni yargılayacak, bana büyük bir tepki verecek diye hep böyle utanma korkusu yaşarlar. Hatta ilk girdikleri ortamlar onun için büyük bir korku unsurudur. Çünkü hiçbir şey bilmiyor. Acaba yanlış anlaşılır mıyım korkusu hep bastırıyor ve bu birazcık daha kendini içine dönük ve dışarıda yeni bir gelişmelere kapalı bir tutum sergilemesine sebep oluyor. Bu bireylerde başkaları tarafından nasıl değerlendirilecekleri kaygısı yüksektir. Önceden tanımadıkları bireylerle buluşmak, kalabalık önünde konuşmak, yeni bir ortama girmek bu kişiler için oldukça güçtür. Sosyal kaygı genellikle çocukluk döneminde ya da 13 yaşlarında meydana gelmek. Yani ortalama 10 yaşlarında falan başlıyor. Ama belirli bir süre geçmesi lazım. Bizim bunun sosyal kaygı tanısı koymamız için, yani sosyal anksiyete kavramını koymamız için bu semptomların 6 ay boyunca sürekli görülmesi gerekiyor. 6 ay boyunca bu semptomlara maruz kalması gerekiyor bireylerin.
Sosyal kaygı problemi hem genel olarak toplumdaki hem de özel olarak gençlerin yaşamlarını etkileyen sosyal bir sorundur. Dolayısıyla sosyal hizmet öğrencileri ve sosyal hizmet uzmanları ve sosyal hizmet öğrencilerinin sosyal kaygı ile ilgili problemlerin çözülmesi gereklilik arz etmektedir. Çünkü birey kendi sosyal sorununu kendisi nasıl söyleyeyim? Kendisinde bir sosyal sorun varsa ondan sonra bunu yani düzeltmemişse karşı tarafa da etkili bir şekilde müdahale uygulaması imkansız gibi bir şey. Onun için öncelikle kendini ruhsal olarak iyi bir noktaya getirmesi gerekiyor. Ondan sonra karşısına gelecek olan müracaatçıya etkili bir uygulama müdahalesi yapabilmesi gerekiyor. Ondan sonra çözüm odaklı kısa süreli terapiye değineceğiz. Çözüm odaklı kısa süreli terapi 1980 yıllarında Amerika'nın Washington ondan sonra bölgesindeki kısa süreli terapi merkezlerinde Steve Harris ve Insa Kimberg, şey okuyamıyorum İngilizceleri, tarafından geliştirilen bir psikoterapi yöntemidir. Buna baktığımız zaman Miller ve Berg diyor ki çözüm odaklı kısa süreli terapiye dayalı yaklaşım 3 temel kurala dayanmaktadır diyor. Bunlardan birincisi ilk olarak neyin ne işe yaradığını anlaması gerekir birey diyor. Sonra onu daha çok yapması gerekiyor. Eğer olumlu sonuç veriyorsa bunu sürekli yapması gerektiğinden bahsediyor. Çünkü fayda sağlıyor sana diyor. İkinci olarak da çözüm yolu işlevsel değil ve çalışmıyorsa tekrar deneme, başka çözüm yolları ara şeklinde bir kuralı var. 3 tane kural oldu. Birincisi işe yaramadığını anla, sonra onu daha çok yap. Ondan sonra çözüm yolu işlevsel değilse, çalışmıyorsa tekrar deneme. Son olarak da başka çözüm yolları ara, kendine iyi gelecek başka çözüm yolları araması gerektiğinden bahsediyor. Çözüm odaklı kısa terapide danışanların güçlü yönlerine sürekli atıfta bulunması gerekiyor ve terapi boyunca hep güçlü yönlerine, evet sen bu sorunları yaşamışsın ama bu sorunları kaldırabilecek şekilde de güçlü birisin diye sürekli böyle atıfta bulunması gerekiyor ve bireyi güçlendirmesi gerekiyor. Sosyal hizmet uzmanı sorunların çözüldüğü bir gelecekle ilgili düşünmelerine yardımcı olur. Böylelikle adeta bir imajinasyon başlayan süreç, yani imajını değiştirme, yani hayatıyla ilgili süreçleri değiştirme. Ondan sonra küçük adımlardan oluşan belli çabaları yerine bırakıyor. Yani artık değişime hazır bir birey haline getiriyor çözüm odaklı kısa süreli terapide. Baktığımız zaman Çözüm odaklı kısa süreli terapinin bazı süreç ve teknikleri kapsıyor. Bunlara baktığımızda 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi görüşme öncesi, yani terapi öncesi aşama. Burada bireylerin değişimi için öncelikle kendilerine bir karar vermesi gerekiyor. Değişimi kabul ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Ondan sonra da uzmanla tanışma aşaması gerçekleşiyor burada. Uzman kendini tanıtıyor. Gelen kişiden bilgiler alıyor. Ondan sonra işte bilgilendirilmiş olan falan yapılıyor. Bu da ilk seansa giriyor. İlk seansta ön görüşme yapılarak doğrudan terapi sürecine geçiliyor. Başvuru nedeni alınıyor. Neden başvurduğu, ne gibi. İkinci plana geçtiğimizde, seansa geçtiğimizde ise ne gibi amaçlar ediniyor? Bunu net bir şekilde ortaya koyması gerekiyor. Süreç içinde değişmesini istedikleri noktaları daha açık ve net bir şekilde anlatılması gerekiyor, belirlenmesi gerekiyor. Bunlar için de hani belirli bir hedeflere ulaşmak için sosyal hizmet uzmanının kullanılan teknikleri var. Bunlar nelerdir? Mucizevi sorulardır. Mucizevi sorular sorularak ardından da tamamlayıcı sorular eklenerek müracaatçının daha kendini açması, ondan sonra işte değişime daha katkıda bulunması sağlanılabilir. Aynı zamanda derecelendirme yöntemi tekniği kullanılabilir. Bu derecelendirme yöntemi ön test ve son test olarak iki defa yapılıp da bireydeki bu grup terapisinde ne kadar değişimden yararlandığını, ne gibi düşünceleri olduğunu ortaya koyabilir sosyal hizmet uzmanı. Aynı zamanda sürekli ev ödevleri verebilir ve ev ödevleri sonucunda üzerinden konuşaraktan bir gelişme, bireyi iyileştirme yönünde adım atılabilir. Güçlü ve olumlu yönlerine odaklanma. Her grup çalışması seansında sosyal hizmet uzmanı bireyin güçlü yönlerine atıfta bulundurmalı ve bu hedeflere ulaşmak için bireyi güçlendirmelidir. Burada amaç, bu grup terapisindeki amaç Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet öğrencileriyle, yani lisans öğrencileriyle sosyal kaygıyla bağlantılı yaşayan bir grup çalışması yapmaya çalışıyorlar. Çözüm odaklı ve kısa süreli terapiden yararlanıyorlar. Ve bu çözüm odaklı ve kısa süreli terapi modelinden yararlanıyorlar. Bunu söylemiştik, destekleniyorlar. Yöntem olarak baktığımız zaman yarı deneysel bir yöntem kullanılıyor. Burada ön test ve son test uygulamaları yapılıyor. Bu ön test ve son testte bireyin ne kadar kaygı durumu varken grup çalışması sonunda ne kadar bir düzelme meydana gelmiş, hedeflere ne kadar ulaşılabilmiş, bunların karşılaştırılması yapılması için ön test ve son test uygulamaları yapılması gerekiyor.
62 lisans öğrencisi bulunmaktadır. Bu 62 lisans öğrencisinden tabii gönüllülük temasına dayalı bir eğitim olduğundan dolayı 25 kişi gönüllü olarak katılmayı onaylamış. Şimdi deneysel grup olduğundan dolayı, hani deneysel bir çalışma, yarı deneysel bir çalışma olduğu için kontrol grubu ve denek grubu olarak iki gruba ayrılması gerekiyor. Bir grupta 12 kişi, bir grupta da 13 kişi şekilde iki gruba ayrılmıştır. Gruba dahil edilme kaygı sorunu olan bireylerin gruba dahil edildiğini ve gönüllü olan bireylerin gruba dahil edildiği görülmüştür. Tabii bu çalışma sosyal hizmet öğrencileriyle ilgili olduğu için sosyal hizmet öğrencileriyle sınırlı kalınmıştır. Aynı zamanda problem yaşamayanlar gruba dahil edilmemiştir. Bununla ilgili bir bilgi verilmiştir. Veri toplama araçlarına bakıldığımız zaman katılımcılara 15 sorudan oluşan kişisel bilgi formu verilmiştir. Yani bu kişisel bilgi formunda demografik bilgiler, yani bağımlı değişkenler demeyelim de nasıl söyleyeyim size, kişisel bilgi formunda sosyodemografik özelliklerine yer veriliyor. 48 maddeden oluşan, yani 24 madde kaygı ile ilgili, 24 tane de kaçınma ile ilgili alt boyutlardan oluşan bir anket uygulanıyor. Bunu hem ön testte uygulanıyor, yani grup çalışması yapılmadan önce uygulanıyor, hem de grup çalışması yapıldıktan sonra uygulanıyor tabii. İki defa uygulanır bunlar. Sadece demografik sorular, yani kişisel bilgi formu. Kişisel bilgi formu sadece ön testte uygulanıyor, son testte uygulanmıyor. Verilerin toplanması ve müdahale işlemleri söylediğim gibi ön test ve son test olmak üzere iki test uygulanıyor. Kişisel bilgi formu sadece ön testte uygulanılıyor. Gerekli idari izin ve etik izinler, kurul izinleri çalışmaya başlamadan önce alınıyor, onayları alınıyor. Müdahale 5 aşamadan oluşturuluyor. Bunları özetlemek gerekirse amacın belirlenmesi, mucize soruları tekniğinin kullanılması, istisna durumların tespiti, derecelendirme tekniği, övgü ve yergi, övgü ve geri bildirimlerin verilmesi, ev ödevleri verilerek gelişimin izlenmesi, sonlandırmaya hazırlama ve sonlandırma süreçleri ele alınabilir. 2 hafta arayla birer saatlik oturumlar meydana geliyor. Bu oturumlarda sadece son oturum, sonlandırma oturumumuz yarım saat sürüyor. 30 dakikalık bir oturum meydana geliyor. Verilerin analizi SPSS programına yüklenerek inceleme yapılıyor ve çıkan grafikler üzerinden de yorumlama meydana geliyor. Bulgular kısmına gelecek olursak deney grubunda 11 tane kız, bir tane erkek varken kontrol grubunda ise 12 tane yok 11 tane kız, 2 tane de erkek bulunmakta. 18 kişinin yurtta kaldığı öğreniliyorken 7 kişinin ya ailesiyle ya da yakın çevresiyle, yani arkadaşlarıyla birlikte yurt dışında kaldığını belirtiyorlar. Deney grubundan 5 kişi, kontrol grubundan da 6 kişi 500 TL'nin altında bir gelire sahip olduğunu dile getirirken geriye kalanlar ise 500 ile 1,5 arasında bir gelire sahip olduğunu söylüyorlar. Deney grubundan bir kişi ve kontrol grubundan bir kişi fiziksel engelli olduğunu belirtiyor. Aynı zamanda da deney grubundan 3 kişi, kontrol grubundan da bir kişi daha önce ilaç kullandığı psikososyal destek sırasında, yani psikososyal hastalığından dolayı ilaç kullandığını dile getiriyor ve tedavi aldıklarını dile getiriyorlar. Çok yönlü çözüm odaklı kısa süreli terapiye dayalı gruplarla sosyal hizmet müdahalesinin deney grubundaki öğrencilerin sosyal kaygı düzeylerinin azalmasında etkili bir yöntem oluşturmuştur. Sosyal kaygının giderilmesine yönelik müdahalelerin daha yaygın olarak bilişsel davranışçı terapiyle yürütüldüğü bilinmekte ve çözüm odaklı müdahalelerin bu sorunun alanında da denenmesi gerektiğinden bahsediyor. Ve çalışma olumlu bir sonuç veriyor ve bireylerin üzerinde yaptığı bu çalışmanın olumlu bir dönüşünün alındığını ve aslında ihtiyacı olan herkese yapılması gerektiğinden bahsediliyor. Sadece sosyal hizmet öğrencileriyle sınırlı kalmamasından bahsediliyor. Çözüm odaklı yaklaşıma dayalı müdahaleler genellikle danışanların sorunlarını çözebileceklerine ve başarılabileceklerine ilişkin bir inancın gelişmesine yardımcı olmakta ve danışanların kendilerine olan güvenini arttırmaktadır. Bu grup çalışmasının sonrasında bireylerin özgüvenlerinin arttığını ve bireyde kaygı sorunlarının azaldığı meydana gelmiş. Bu şekilde. Bu haftalık konumuz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bazı kelimelerimde yanlışlık olduysa da kusura bakmayın. Final ödevimiz için bu videoyu çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.